Merhaba Güç ve Fitness severler. Bu videomuzun konusu kasları en iyi nasıl şaşırtırız, nasıl şoklarız. Şimdi hemen şundan bahsedeyim. Öncelikli olarak bu kasları şaşırtma fikrinin dayanağı yok. Nasıl yok diyeceksiniz. Kaslar kendi bilinçleri olan şeyler değil. Kaslar sadece kasılma ve gevşeme uyarısı algılayabilen dokular. Kendi bilinci olmayan dokular. Nasıl ki bir elastik bandı örneğin şunu farklı açılardan çekerek şaşırtamıyorsak, kasları da bu şekilde farklı çalıştırarak farklı şekilde şaşırtamayız. Peki bu inanış nereden geliyor? Açıkçası yine vücut geliştirme endüstrisinin dergileri doldurmak için yaptığı şeylerden biri. Neden diyeceksiniz? Sürekli kasları şaşırtıcı antrenman programları dergileri dolup taşırıyor. Şimdi temelde kasları şaşırtan, kasları geliştiren, güç ve hacim olarak büyümesini sağlayan şey nedir derseniz progressive overload, yani artan yüktür. Sizin çalıştığınız hareketlerde kiloları sürekli arttırıyor olmanız kaslar için yeterli şaşkınlığı diyeyim sağlar. Daha başka bir şeye ihtiyacınız yok. Ha, bu demek değil ki sürekli aynı hareketleri yapın. Özellikle aksesuar hareketlerde ya da eğer programınızda izole hareketler varsa bunlarda çeşitlilik gerekir ama squat, bench press, barbell row, barbell press gibi hareketlerde çeşitliliğe ihtiyacınız yok. Bu dediğim gibi vücut geliştirme endüstrisinin bize dayattığı, bizi inandırdığı safsatalardan biri. Ne yazık ki hiçbir geçerliliği de yok. Ben Yankı Tansuğ, Güç ve Fitness'tan sizlere seslendim. Umuyorum faydalı olabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şurada, şu kısımda ikona tıklarsanız beğen şeyi çıkar. Oradan beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz kanala. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.